Goril yavrusu Zeytin Nijerya'ya gitmek için hazırlanıyor. İstanbul Havalimanı'nda geçen yıl yirmi iki Aralık'ta Nijerya çıkışlı Bangkok varışlı kafes tipi bir kutuda bulunan goril yavrusunun rehabilitasyon süreci devam ediyor.
Ruhsatlı bir hayvanat bahçesinde steril özel bir ortama alınıp e, bakımları yapılmaya başlıyor. İlk bulunduğunda biliyorsunuz çok korkmuş bir vaziyetteydi. E, bayağı bitkin düşmüştü. Şimdi gördüğünüz gibi gayet iyi durumda. Artık göğsüne vurmaya başladı. Salıncakta sallanıyor. Bakıcılarıyla güreşiyor.
Zeytin rehabilitasyon sürecinde de gelişimini sürdürüyor.
İlk geldiğinde altmış iki santimdi boyu. Şu anda seksen santime ulaştı. Kilo olarak da dokuz kiloydu geldiğinde ağırlığı. Şu anda yaklaşık on altı kiloya ulaştı. E, sağlığı gayet yerinde. Hayata daha olumlu bakıyor.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürü Kadir Çokçetin, goril yavrusunun memleketine geri dönüş sürecini anlattı.
Nijerya'da bizden resmi talepte bulundu. Biz orada uygun koşullarda bakılıp bakılmayacağını, hem iklim koşulları anlamında hem de diğer gorillerin olup olmaması yönüyle bütün şartları taşıyıp taşımadığını incelediğimiz için biraz zaman aldı bu süreç. Ama şu anda hem resmi talep hem taahhütleri aldığımız için artık geri gönderme sürecini başlatmış bulunuyoruz.
Genel Müdür Çokçetin, Zeytin'in hayatına olumlu dokunuşlar yapan herkese teşekkür etti.